Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Merhaba arkadaşlar, bugün Areox Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahipleri var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sunucu hakkında bir bilgi vermek ister misiniz?
Tabii ki. Sunucumuz global konsept Türkiye'de geçmekte. Medium ekonomi ile birlikte hard rollerle oyuncularımıza hizmet vermekteyiz.
Evet. Arkadaki arabaları sormak isterim.
Arkadaki araçlar senin kanalından gelen arkadaşlara çekilişte verilecek olan araçlar. İki adet ikisi de çekilişte verilecek.
Evet arkadaşlar, Discord'u zaten açıklamada vereceğim, siz girersiniz. Şimdi panelleri göstereyim. F1 panel vesaire. F1 gördüğünüz gibi Discord, Facebook, forum, YouTube bunlar var. F2'de rapor paneli var. F3, F6'da modlar var. FPS'iniz eğer düşüyorsa buradan kapatıp açabilirsiniz isterseniz. Yavaştan sistemlere geçelim.
Tabii geçelim. Sistemlere geçmeden önce şunun da duyurusunu yapmak isterim. Ayın 22'sinde oyuncularımıza karne hediyesi olarak Discord'umuzda bir konser düzenliyoruz. Senfoni ekibi akşam 9'da bizimle olacak. Bütün herkese bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Galeri sisteminden başlayalım. İstersen galeri sistemine çekeyim ben seni.
Tamam.
Ben isterseniz mesleklerden bir tanesi olan illegal mesleği çekeyim.
Dur, galeriye çekiyorum abi. Orayı.
Tamam.
Galerimiz burada. NPC'ye E'ye basılı tutarak galeri paneline erişebilirsin.
Evet. Bastım abi. Önüme telefon çıktı şu an.
Aynen, telefondan yön tuşlarıyla sağ sol yaparak araçları görebilirsin.
Evet. Ha, tamam. Araçlar modlu gördüğünüz gibi.
Farklı bir galeri sistemi getirdik. Enter'a basarak satın alabiliyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu an benim param yok ama siz alırsınız paranızı kasıp.
Bunun haricinde hemen başka bir mesleğe çekelim.
Evet.
Neye titriyor?
Burası illegal bir mesleğimiz yine.
Tamam, bir vuruşluk canımız var. Tamam, aynen öyle.
Şuradan burada yazan şeyi
Niye o kadar sinirlisin ki ya?
Bir vuruşluk canımız var.
kullanarak toplayabilirsin.
Tamam.
Topla.
Oo.
Şu an ben bir illegal birlikte olmadığım için toplayamıyorum.
Hemen seni illegal birliğe alalım.
Konuşacaksan ne dostum, ben söyleyeyim, haberin olsun.
240 alabilirsin, evet.
Action 24 240. Tamam, 240 aldım. Şimdi tekrardan toplayabilirsin.
Arkadaşlar böyle topluyorsunuz. Bir tanesi ne kadar?
Tanesi 5500 ile 6500 arası.
Evet arkadaşlar, bana geldi şu an.
Hemen işleme yerine çekiyorum.
Evet.
Tamam.
Şöyle. Burası da işte
Buradan da kenevir işle yazarak işliyorsunuz. İşle yazarak işliyorsunuz arkadaşlar.
hemen satma yerine de çekeyim size.
İşledim ben. Bir kara para olarak geldi bana.
İşledikten sonra
Evet, 5M
aynen FiveM oynayan arkadaşlar bilirler.
Evet.
FiveM'de kara para mantığı var. Bu illegal işleri yaptığınız zaman kara para geliyor. Bu kara parayı temiz paraya çevirmeniz gerekiyor. Biz de bu sistemi getirdik. Kara parayı aklaman gerekiyor.
Güzel olmuş.
Şimdi oraya çekeceğiz.
Evet.
Oradan yazan şeyi yazarak aklayabilirsin parayı.
Diyerek kara paranızı aklıyorsunuz arkadaşlar.
Direkt zaten üzerinize IC para olarak bunu sağlıyor.
Peki polisler basıyor mu?
Tabii ki.
Kenevire polis özel harekatın basma hakkı var.
Evet. Bilginizde olsun arkadaşlar. 7.5K geldi.
Tamamdır. Bu burası bu şekilde. Başka bir hemen mesleğe çekelim seni.
Hurdacılar çekelim.
Hurdacılık galiba.
Evet, burası da hurdacılık mesleğimiz.
Şuradaki dairenin içine girerek zaten komut yukarıda çıkacak.
Evet abi çıktı.
Slash hurda topla yazarak toplayabilirsin orayı.
Topla. Şu an topluyorum arkadaşlar. Şu an toplandı. Ama şu an çıkaramadım. Gücüm yetmedi diyor. Bu da güzel
Aynen
Bir daha deneyin şimdi.
olmuş.
şans olayı var. Tekrar dene.
Yine 10 saniye sürüyor bu arada. Evet şu an geldi. Bir tane.
Tamamdır. Şu karşıdan da
Şuradan hemen satıyoruz galiba direkt.
Önce işliyor, sonra satıyorsunuz.
Ha. Evet. Evet bir adet işledik.
arkasından bu kulübenin içinden satışını yapıyorsun.
E'ye basarak
NPC'ye basılı tutabilirsin.
sat ve 5K geldi.
Bu mesleğimiz de bu şekilde.
Evet.
Hemen seni maplere çekelim.
Map'leri tamam. İlk önce Fener map'imizden başlayalım.
<clears throat>
Burası Fener map'imiz. Elimizden geldiği kadar sosyal RP odaklı olmaya çalıştık.
Evet arkadaşlar buraya gelip sosyal RP yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı vesaire getirip.
Her türlü sosyal RP map'lerimiz mevcut.
Evet.
Arkasından Grove'a çekeyim seni. Grove map'i de baştan sona farklı.
Tamam.
Yani Grove'u eski halinden kurtarıp modern bir çetenin gelebileceği bir hale getirdik.
Evet.
Grove'umuz da bu şekilde baştan sona gidip gelebilirsin.
Burada gördüğünüz gibi. Kaç kişilik ailelere veriliyor?
Grove rolü yapan ailelere vereceğiz.
Evet.
Minimum 15 kişi olan. Büyük bir yer çünkü burası.
Evet.
Fazlasıyla büyük.
Burada çeşitli roller de yapabilirsiniz. Bak. Çok büyük bir yer zaten.
Arkada kafeler olsun, diskolar olsun her şey mevcut burada.
Evet.
Bunun haricinde
Yani Cross boydan boya sosyal hayatın dönebileceği bir mekan.
Burada da düğün var galiba. Burada düğün yapılıyor.
aynen burası da düğün map'imiz. Bu şekilde.
Burada gelip eğleniyorsunuz.
Arkadaşlar sunucumuza gelmek isteyen aileler için legallerimiz açık. Legal olarak İM ve PÖH dolu şu anda. Diğer legal birlikler boş. Ayrıyeten illegal olarak silah baronu, uyuşturucu baronumuz boşta. Hepinizi bekliyoruz. Konsere de. Sunucuda sürekli düzenli olarak etkinlikler de yapılacak. Bomba gibi geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kadar da video, görüşürüz.